Kuaför salonlarında gerçekleştirilen konsültasyonun ne olduğunu ve öneminin neler olduğunu, bize neler kattığını anlatalım. Konsültasyonun önemi kuaförlerin hizmetlerinin en önemli adımlarından bir tanesidir. Doğru bir konsültasyon müşterinin ihtiyaçlarını ve beklentilerini anlamak, en uygun saç stillerini belirlemek açısından kritik bir rol oynar. Peki konsültasyon neden bu kadar önemlidir? Konsültasyon müşteriyi tanımak, kuaför ve müşterinin saç geçmişinin tarz tercihlerini ve kişisel bakım alışkanlıklarını öğrenir. Bu bilgiler müşterinin isteklerine en uygun hizmeti sunmak için gereklidir. Konsültasyonun gerçek anlamı müşteri ile kuaför arasında yapılan ön görüşmedir. Bu süreçte müşterilerin isteklerini, ihtiyaçlarını saçla ilgili değerlendirir ve konsültasyon bireysel hizmetlerin kişiselleştirilmesine yardımcı olur. En uygun saç stilinin belirlenmesini sağlar. Sonuç olarak konsültasyon kuaförlük hizmetinin temel taşıdır. Siz de bu konuda neler düşünüyorsunuz ve merak ettiğiniz bütün konuları yorum kısmında benimle paylaşabilirsiniz.